Sessiz değil hiçbir şey, taşlar, dağlar ve duygular konuşuyor. Yedi gök, yer ve içindekiler onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Ama siz onların tesbihini anlayamazsınız. İsrâ 44. Kur'an'a göre evrendeki her şeyin bir dili vardır. Taş, toprak, rüzgar, yıldız. Hepsi konuşur. Ama onların dili, duymayı bilen kalplere açıktır. Bu konuşma bir zikir ve tesbihtir. Sessizlik, yokluk değil, çoğu zaman hakikatin en gür sesidir. Kur'an buna intak der, suskunluğun içindeki ilahi hitap. Yer ve gök, sorumluluğun sessiz haykırışı. Emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk. Onlar yüklenmekten çekindiler. Onu insan yüklendi. Ahzâb 72. Yer, gök ve dağlar yalnızca birer sahne değil, ilahi teklifin muhatabıdırlar. Emaneti duyup tepki verirler. Sessiz bir reddedişle geri çekilirler. Onlar bilinçsiz değil, sorumluluğun ağırlığını bilen bir varlık gibi davranırlar. Bu, evrendeki varlıkların da iradeye, hatta sorumluluk duygusuna sahip olduğuna işaret eder. Cehennem, isyan mekan. Cehenneme, doldun mu? Denir o, daha yok mu? Der. T30. Cehennem bile konuşur. İnsanlığın doymak bilmez zulmüne, taşkınlığına karşı haykırır. Sadece bir azap yeri değil, adaletsizliğe karşı direnen bir tanıktır. Onun bu sorusu, insanın bitmek bilmeyen kötülüğüne şaşkınlıktır. Dağlar ve toprak, yürüyen ve anlatan şahitler. Dağları sabit sanırsın ama onlar bulut gibi geçer. Neml 88. Toprak, haberlerini anlatır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. Zilzal 4 ve 5. Dağlar yerinde saymaz, yürürler. Toprak sadece saklamaz, anlatır. Üzerindeki her adım, her iz bir kayıttır. Gün gelir. Zulmün ağırlığı da secdenin huzuru da dile gelir. Hiçbir iz sessiz kalmaz. Doğa ve hayvanlar, tesbihin unutulan korosu. Göklerde ve yerde kim varsa ve kuşlar, hep Allah'ı tesbih eder. Her biri kendi duasını ve tesbihini bilir. Nur 41. Kainat bir ilahi senfonidir. Kuşların ötüşü, rüzgarın uğultusu, suyun şırıltısı. Hepsi birer tesbih, birer dua. Ama insan bu evrensel zikre kulaklarını tıkamıştır. Oysa doğa hala konuşmaktadır. Melekler ve iblis, içimizde konuşan duygular. Yeryüzünde bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Bakara 30. Bu söz meleklerden gelsin ya da gelmesin, İnsandaki vicdanın ve sorgulamanın sesi gibidir. Henüz yaratılmamış bir varlığa karşı bile etik sorumluluk aranır. Ben ateştenim, o çamurdan. Araf 12. Bu ise iblisin kibri, ırkçılığı, üstünlük çabasıdır ve bu ses sadece bir varlığın değil, her çağda insanın içinden konuşur. Kıyamete kadar bizimle yaşayacak bir ses. Sonuç, her şeyi konuşur, her şeyi tanıktır. Toprak anlatır, cehennem sorar, dağlar yürür, doğa tesbih eder, melekler sorar. İblis içimizde konuşur ve ayaklar, deriler ve yapılar şahitlik eder. O gün dilleri, elleri ve ayakları işlediklerine şahitlik edecektir. Nur 24. Çünkü hakikat karşısında hiçbir şey susmaz. Yeter ki biz bu sesi duymayı öğrenelim.